Gerçekten o inkar edenleri inzar etsen de etmesen de onlar için birdir. İman etmezler. Yüce Allah müminleri ve durumlarını söz konusu ettikten sonra kafirleri ve onların sonunda varacakları noktayı söz konusu etmektedir. Küfür, inkar, imanın zıddıdır. Ayet-i kerimede kastedilen de odur. Bazan nimet ve yapılan iyiliğin inkar edilmesi anlamına da kullanılır. Peygamberin Küsuf hadisinde kadınlar hakkındaki şu ifadesi şöyledir: ve cehennemi gördüm. Bugün gibi dehşet verici bir manzarayı hiçbir zaman görmüş değilim. Cehennem halkının çoğunluğunun da kadınlardan olduğunu gördüm. Niçin böyledir ey Allah'ın Resulü? Diye sorulunca, Peygamber şöyle buyurdu, küfürleri sebebiyle. Ona, kadınlar Allah'ı inkar edip kafir mi oluyorlar? Diye sorulunca şu cevabı verdi, onlar kocaya karşı nankörlük ederler, iyiliğe karşı nankörlük ederler. Onlardan birisine zaman boyunca iyilik yapsan sonra da senden bir şey, eğrilik görse, zaten senden hayır namına bir şey görmedim, der. Bunu Buhari ve başkaları rivayet etmiştir. 94, Arap dilinde, el-kefir, asıl itibariyle gizlemek ve üstünü örtmek demektir. Şairin şu sözünde olduğu gibi, bir gece içindeki, o gecedeki, bulutlar yıldızları gizlemiştir, kefera. Geceye, kafir, denilmesi de buradandır. Çünkü o siyahlığı ile her şeyi örtmüş olur. Şair der ki, her ikisi de, erkek ve dişi deve kuşları, güzelce dizilmiş ve sağlam bir şekilde koruma altına alınmış yumurtalarını hatırladılar. Güneş ışığını kafir, gece içinde bırakmaya koyulunca. Bu beyitteki, züka, güneş demektir. Şairin şu beyti de böyledir. Tan yerinin ağarmasından önce geldiler ve Züka oğlu, güneş, bir kefirde, gece karanlığında, gizliydi. Denize ve büyük nehire de kafir denildiği gibi, ekiciye de kafir denilir. Çoğulu küfar gelir. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır, ekini ekincilerin, küffar, hoşuna giden yağmur gibidir. Hadid, 57/20, burada, küfar ile ekinciler kastedilmektedir. Çünkü ekinciler tanelerin üstünü örterler. Rüzgarların üstünü toprakla örttüğü külü anlatmak için de üstü örtülmüş kül denir. Hemen hemen hiç kimsenin konaklamadığı ve yolunun geçmediği yerin uzak bölgelerine de kafir denilir. Bu gibi yerlere konaklayanlar ise ehlül küfür adını alırlar. El-kufur ile köy ve kasabaların kastedildiği de olur. Yüce Allah'ın, onlar için birdir, buyruğunun anlamı şudur: uyarman ile uyarmayı terk etmen arasında onlar için bir fark yoktur, eşittir, demektir. Burada soru edatının gelmesi, arada bir fark olmadığını göstermek içindir. Yüce Allah'ın şu buyruğu da bunun gibidir, sen öğüt versen de vermesen de bizim için birdir. Eş-Şuara, 26/136, şair de der ki, Ve bir gece ki karanlıklarında insanlar şöyle derler, gözleri sağlam olan kadınlar da gözleri kör olanlar da birdir. Yüce Allah'ın, onları inzar etsen de, buyruğunda yer alan, inzar, bildirmek ve tebliğ etmek demektir. İnzar ancak korunup sakınmak için elverişli bir sürenin olması halinde yapılan korkutmalar hakkında kullanılır. Hemen hemen başka hallerde kullanılmaz gibidir. Eğer korunup sakınmak için gerektiği kadar zaman yoksa bu iş, bildirmek olur, inzar olmaz. Şair der ki, mühlet olduğu halde ayırt inzar ettin. Sabah vaktinden önce, fakat am itaat etmedi. Filan oğulları bu işten dolayı birbirlerini inzar ettiler, ifadesi, o işten dolayı birbirlerini korkuttukları zaman kullanılır. İlim adamları bu ayeti kerimenin tefsiri hususunda farklı görüşlere sahiptir. Bu ayet umumi olmakla birlikte, azap sözünün üzerlerine hak olduğu ve Yüce Allah'ın kafir olarak öleceğine dair ezeli bilgisi bulunduğu kimseler hakkında özel anlam ifade eder denilmiştir. Bununla Yüce Allah, belli bir kimseyi tayin etmeksizin insanlar arasında durumu bu olan kimselerin bulunduğunu bildiğini anlatmak istemiştir. İbn Abbas ve El-Kelbi der ki, bu ayeti kerime Yahudilerin başkanları hakkında nazil olmuştur. Huyey b. Ahtab, Kâb b. Eşref ve benzerleri bunlar arasındadır. Er-Rabi b. Enes de der ki, bu ayeti kerime Bedir günü savaşa katılan kesimlerin komutanları arasından öldürülenler hakkında nazil olmuştur. Ancak birinci görüş daha sahihtir. Herhangi bir kimseyi bu şekilde tayin eden kişi, adeta küfür üzere öleceği hususunda aybın perdeleri kendilerine açılan kimseye benzetilmiştir. İşte bu şekilde küfür üzere ölecekleri Allah tarafından bilinen kimseler bu ayeti kerimenin kapsamı içerisindedirler. İman etmezler, buyruğun haberi olarak ref mevkindedir. Yani şüphesiz inkar edenler iman etmezler, demektir. Ol, şüphesiz, kelimesinin haberinin birdir, kelimesi olduğu da söylenmiştir. Bundan sonraki buyruklar ise sılanın yerini tutmaktadır. Bu görüşü İbn Keysan ileri sürmüştür. Muhammed B. Yezid de der ki, birdir, mübteda olmak üzere merfudur. Onları inzar etsen de etmesen de, buyruğu ise haberdir. Cümletene haberidir. Ennehas der ki, yani onlar işi anlamazlığa vurduklarından dolayı uyarmanın onlara hiçbir faydası olmuyor. Kıraat alimleri onları inzar etsen de, kelimesini farklı şekillerde okumuşlardır. Medineliler, Ebu Amr, El-Ameş ve Abdullah B. Ebi İshak, birinci hemzeyi tahkik ikincisini de teşhil ile olmak üzere şeklinde okumuşlardır. Halil ve Sibeveyh bu okuyuşu tercih etmiştir. Bu Kureyş ile Sa'd B. Bekrililerin okuyuşudur. Şairin şu sözleri de böyledir. Ey Cülasıl ile Neka arasındaki yumuşak kumların ceylanı sen misin, o, yoksa Umm Salim mi?
Burada yer alan kelimesinde tek elif yazılır. Bir başka şair de şöyle demiştir: uzandım, elimi gözümün üzerinde siper edip baktım ve tanıdım onu, ona, sen Zeydül Eranib misin dedim. İbn Muhaysi'nin de bunu daha sonra elif olmaksızın tek hemze ile, şeklinde okuduğu rivayet edilmiştir. İki hemze bir araya geldiğinden dolayı elif hazefe edilmiştir. Veya kelimesi zaten istifhama delalet ettiğinden dolayı hazfedilmiştir. Şairin şu sözlerinde olduğu gibi: Kabileden geçip gider misin yoksa erken mi yola çıkarsın? Biraz beklesen sana ne zararı olur? Sözlerinde de demeyerek hemzesiz olarak bu kelimeyi kullanmış ve ile yetinip ayrıca elif kullanmamıştır. İbn İshak'ın da, şeklinde iki hemzeyi tahkik ile ve iki hemzeyi yan yana getirmemek için de aralarına elif sokarak okuduğu rivayet edilmiştir. Ebu Hatim der ki, aralarına bir elifin girip ikinci hemzenin hafif okunması caizdir. Ebu Amr ve Nafi de bu şekilde çokça okurlar. Hamza, Asım ve Kisai her iki hemzenin tahkiki ile, şeklinde okurlar. Ebu Übeyd'in tercihi de budur. Ancak Halil'e göre bu uzak bir ihtimaldir. Sibeveyh de der ki, böyle bir okuyuş kelimesinde olduğu gibi ağır gibi görünüyor. El-Ahfeş der ki, iki hemzeden birisinin hafif olması caizdir. Ancak bu kötü bir okuyuş şeklidir. Çünkü Araplar ancak söyleyişin ağır bulunmasından ve bir tanesinin husulünden sonra hafif okumaya yönelirler. Ebu Hatim de der ki, her iki hemzenin de hafifletilmesi caizdir. İşte burada 7 kıraat veçini gördük. Kur'an'ın dışındaki söyleyişlerde 8. bir vecih de caizdir. Kur'an'ın dışında dememizin sebebi, bu 8. şeklin çoğunluğun kabul ettiği okuyuş şekline aykırı düşmesindendir. Said el-Ahfeş der ki, hemze yerine he getirilerek dediğim gibi denilir. El-Ahfeş Yüce Allah'ın, işte sizler. Ali İmran, 3/66 ve 119 buyruğu hakkında, bunun aslı, şeklindedir, demiştir. 7. Allah kalplerine de kulaklarına da mühür vurmuştur. Gözleri üzerinde perde vardır, onlar için büyük bir azap da vardır. Bu buyruk ile ilgili açıklamalar 10 başlıkta ele alınacaktır. 95. Bir kafirin mühürlü kalbi ve kafir kalplerin diğer nitelikleri. Allah mühür vurmuştur. Yüce Allah, bu ayeti kerimede onların iman etmelerine neyin engel olduğunu, mühür vurmuştur, buyruğu ile açıklamaktadır. Kelimesi bir şeyi mühürlemek için kullanılan dan mastardır. Mühürlenen şeye denilir. Mübalağalı ifade etmek istendiği takdirde de kullanılır. Anlamı bir şeyi örtmek ve bir başka şeyin üzerine girmemesini sağlamak kastıyla emin olunacak hale getirmek demektir. Kitabı, mektubu ve kapıyı mühürledi ve benzeri ifadeler de buradan gelmektedir. Bununla onun ağzına başka bir şeyin ulaşması ve içine muhteviyatından başka bir şeyin konulması önlenmek istenir. Mini alimleri, 96, şöyle demiştir: Yüce Allah, kafirlerin kalplerini 10 nitelik ile nitelemiştir. Hatme, mühürlemek, tab, damgalamak, dik darlık, maraz, hastalık, reyn, kabuk bağlamak, mevt, ölüm, kasavet, katılık, insiraf, haktan yüz çevirmek, hamiyet, taasap ve inkar.
İnkara dair şöyle buyurmaktadır, onların kalpleri inkar edicidir. Ve onlar, büyüklük taslayan, müstekbirlerdir. En-Nahl, 16/22.